Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Ben Crow'la oynayacağım hep. Bugün. Yarın da video gelecek. Knockout'u seçtim ama şurada yanlışlıkla aşamalıyı seçtim. Şurada hemen alalım. Knockout'u seçelim ve oyna diyelim. Başladık. Yüzde yüz ve başlıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Başladık. Hemen şöyle vuralım. Piper aksesuarını kullanacaktı ama kullanamadı. Yavaşlatmaya çalışacaktı Mico'yu. Ben de öldüm, tek attı. Mico'yu da alabilir aslında. Şu an Nani hasar veriyor. Mico hiçbir şey yapamıyor. Mico bu arada yeni geldi. Nani ultisini boş yere harcadı. Bir donma oldu Hmm, ekranda ama yine devam ediyor. Nani Mico'yu aldı. Piper da uzaktan vurunca fazla hasar veriyor. Bak mesela iki yüz yetmiş iki bin yedi yüz on beş hasar verdi az önce bana. Gazla aynı yere ateş ederek saldırıyoruz şu an. Tamam. Mico Squeak'i aldı.
Şimdi iki ve bir. Öleceğim büyük ihtimalle, öldüm. İlk taraflı saldırdılar. Şöyle. Ben altındayım. Gümüşü bitirdim, bronzu bitirdim. Aşamalı oynayacağım. Ama aşamalı olur mu onu bilmiyorum. Bir bakacağım ona. Bir deneyeceğim onu. Başka bir karakter seçeceğim. Eğer Crow'u seçebiliyorsam onu seçeceğim. Crow çünkü galiba dokuzun üstünde olmalıydı. Seçebiliyorum. Tamam, Crow'u seçtik. sekiz seviyeden yüksek olmalı çünkü. Benimki sekiz seviyeydi. Videoya başlamadan önce yükselttim. Hemen kasalarına saldıralım. Onlar fazla kişi olduğu için daha çok hasar veriyor. Öldük. Ölmedik. Öldük. kırka yetmiş bir. Crow'la bu haritayı kazanamayacağımızı biliyorum zaten. Crow'la zor oynanır. Colette El Primo'yu bıraktı orada. Ve yenildik. Aşamalı da Crow'la olmuyor. Savaş topu da olmaz. En iyisi çift hesaplaşma. Hemen çift hesaplaşma oynayalım. Takım arkadaşım Mandy. Sesini kıstım çünkü beni duyabilin diye. Kapattım tamamen yani.
Bonnie bize saldırıyor oradan. Bonnie'yi aldık. Tamam. Aşağı inmeyeceğim çünkü orada daha önce oynadığımda on yüklü Shelly vardı. Ve Crow'la oynuyordum. Tek attı. O yüzden çalılara girmeyeceğim. Aha, orada biri var. Heh. İşte bunu demek istiyordum. İkinci olduk. Bir şey olmaz. İki maç daha oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Hemen başlayalım. Tamam. Rico var takımda. Şurada bir yük buldum. Nani var orada. O yüzden oraya çok yaklaşmayacağım. Çok... Nani değilmiş. Genie. Tamam. Genie'yi aldık. Onu da alalım. Uzaklaşayım hemen buradan. Tamam, Rico aldı onları. Sakın boğaya ölme. üç, iki, bir, sıfır ve doğuyorum. Şurada biri var, onu gördüm. Hareket etti. Edgar geliyor, o beni her türlü öldürür. Ona çok yaklaşmak istemiyorum. Çünkü Crow'la öldürebilir. Ben Crow aldığımda beni rahat öldürür. Ve Edgar'ın takım arkadaşı öldürdü beni. Dediğim gibi yarın da çekeceğim. Belki yarın çekemem.
Salı çekerim. Başlıyoruz tekrar. Az önce üçüncü oldum. Olduk galiba ya da tek hes- çift hesap, çift değil, tek de değil, hesaplaşma mıydı? Onu görmedim ben. Çünkü odaklanmıştım. Göründüm galiba. Orada biri var. Beni gören de Tara. Şimdi naneyi yedik. Öldüm. Yarın ya da salı günü görüşmek üzere. Videoma like atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.